Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Benim için bugünün ikinci videosu. Ee, olur da bu videoyu izliyorsanız bir önceki video güneş kremleriyle ilgili bir video. Başlıktan anladığınız üzere yüz yıkama yağlarıyla ilgili videolarımın ilk serisine başlamış bulunmaktayım. Kendi kullandığım, bitirdiğim, deneyimlediğim ürünleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Her şeyden önce şunu söyleyeyim. Yağlı bir cilde sahibim. Gözenekli, sivilceye çok meyilli bir cilde sahibim. otuz altı yaşındayım. Lütfen değerlendirirken bu doğrultuda dinleyin ya da değerlendirin. Ben burada size içerik anlatmayacağım. Ben burada sadece size kendi deneyimlerimi aktaracağım. Hava çok sıcak, bir yandan saçlarımla da oynayabilirim. Lütfen kusuruma bakmayın. Ee, yerli, yabancı kullanmış olduğum markalar var. Yerli markadan maalesef hiç memnun kalmadım. Neyse, bunlardan bahsedeceğiz. Ee, şöyle söyleyeyim. Güneş koruyucu kullanıyorsanız, makyaj yapıyorsanız ya da cilt bakımınıza önem veriyorsanız artık çift aşamalı temizlik dünyanın her yerinde kabul gören ve olması gerektiği düşünülen bir temizlik. Ee, benim elimde yağlar hep vardı. Ha, ne zaman kullanıyordum? Hmm, makyaj yaptım, makyajımı yağ ile temizliyorum. Hayır. Günlük kullanıma başladığımda gerçekten cildimdeki farkı gördüm. Göstereceğim bazı ürünlerin gözenekleri gerçekten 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 arındırma ve temizleme özelliği de var. Yani gözenek probleminiz varsa, cildiniz yağlıysa zannedilenin aksine yağ yağı söküyor ve cildiniz daha güzel arınıp daha güzel temizleniyor. Herkes gibi tabii ki ilk başlarda benim de şöyle bir düşüncem vardı. E, cildim yağlı, sivilce oluyor, cildime her şey sivilce yapıyor. Bu da benim cildimi daha fazla yağlandırır mı? Hayır, bunlar özel formüle edilmiş yağlar. Yüzünüze uyguluyorsunuz, makyajınızı, işte güneş koruyucunuzu artık günlük temizliğimde de ben kullandığım için e, uyguluyorum, yağı sürüyorum, bir, bir süre masaj yapıyorum. Sonrasında ellerimi nemlendiriyorum, suyla ıslatıyorum. Ürünü tekrar yüzümde masaj yaparak e, temizliyorum. Bu arada ürün süt kıvamına dönüyor ve sonrasında durulayıp artık köpükle mi yıkayacağım, su bazlı temizleyiciyle mi yıkayacağım, jelle mi yıkayacağım, neyle yıkayacaksam onunla yıkayıp cilt bakım rutinime devam ediyorum. Cilt bakım rutinimi merak edenler için videonun linkini aşağı koyarım. Kışındı son zamanlarda yaptığım cilt bakım rutinimi henüz çekemedim ama inşallah Eylül ayında o da gelecek. Kullandığım yağlardan size bahsetmeye çalışacağım. İlk kullandığım sıraya göre Siberian Wellness'ın Experalta serisinin hidrofilik temizleme yağı. Tabii bu boş şişe benim elimde uzun süredir duruyor. Muhtemelen şişeleri değişti. Bu geçen ee, yıl Yani bu yıl başında falan bitirmişimdir. O öyle bir yağ. Çok memnun kaldım. Yüzünüzdeki kiri, makyajı olduğu gibi akıtıyor. Dersiniz ki Zeynep işte gözenek temizliyor mu? Hayır, öyle bir özelliği yok. Sadece yüzünüzü temizliyor. Dediğim gibi ekstra gözenek temizleyen, gözeneklerimde fark yarattı dediğim iki ürün var. Onlardan da bahsedeceğim. Alınabilecek en uygun fiyatlı, en güzel ürünlerden biri bence. SİBERİAN Wellness e, etrafınızda varsa ya da bana ulaşabilirsiniz. Gerçekten ve gerçekten çok memnun kaldığım bir yağ. Fiyatına göre çok çok iyi bir yağ. Ee, ne kadar süre diyeyim, bir üç ay rahat kullanıyorsunuz bunu. Bunun güncel fiyatını hatırlamıyorum. Yani ne kadar zamandır almadım çünkü başka markalar denediğim için ve hatta ve hatta bir sürü yeni markam var. Onları da deneyeceğim. Ama ilk makyaj temizleme yağı ya da ilk temizleme yüz yağım budur benim. Ben bununla başladım. İki tane bitirdim. Gayet de memnun kaldım. Alabilir miyim? Evet, alabilirim. Ama dediğim gibi farklı markalar denediğim için e, şu an almayı düşünmüyorum. Çünkü elimdekilerin bitmesi bir iki yılı bulur <laughs> herhalde. Her gün yıkasam da gene de belirli bir miktar ürün bitirebiliyorsunuz. Severek kullandığım markalardan biri. Ondan sonrasında KLAİRS aldım. Klairs'i <clears throat> Korendi'den aldım. Gentle Black Deep Cleansing Oil. Yüz arındırması çok iyi. Ben bunu kullanmaya yirmi dört Mart'ta başlamışım. on iki Haziran'da bitirmişim. Yani Nisan, Mayıs, Haziran ortalama üç ayda bitmiş yüz elli mililitrelik bir ürün. Arındırması, yani temizlemesi güzel fakat cildinizden bu ürünü arındırması çok zor. Yıkadınız güzel. Yağ, koyu kıvamlı bir yağ. E tamam, süt kıvamına getirdiniz suyla, sonra onu durulamak biraz zor. Güzel mi? Güzel. Yüzünüzü e, güzel temizliyor mu? Temizliyor ama ciltten arınması biraz zor. Derin temizlik yapıyormuş, işte siyah nokta falan diyor. Siyah noktalarımda ben bunu kullandığım dönemde çok büyük bir fark, bir temizlenme, bir şey görmedim. Bir daha alır mıyım? Hayır, çünkü bu paralara çok güzel ürünler <laughs> var. Ve elimde dediğim gibi bir sürü ürün var. KLAİRS e, ne kadardı bu şu an? iki yüz lira falan herhalde. yüz elli mililitrelik bir ürün için üç ay kullanıyorsunuz, düşünülebilir. Denemek isteyenler tabii ki denesinler ama e, bundan daha konforlu ürünler de var. Geldim bir Türk markasına. Bunu bana alışveriş videosunda görüp soran arkadaşlar da oldu. Ama maalesef ve maalesef ben bunu hiç sevemedim. Hiç memnun kalmadım. Her şeyden önce kapağını açtığınızda o kadar pis ve rahatsız edici bir kokusu var ki o koku sizin suratınıza yapışıyor ve Yani o kadar rahatsız etti ve midemi bulandırdı ki sanki böyle durup durup o koku geliyor. Durup durup o koku geliyor. Hiç memnun kalmadığım, hiç sevmediğim bir ürün oldu. Hiçbir temizleme vasfı yok. Ee, dediğim gibi temizleme yağlarında işte yüzünüze masaj yaparsınız, sonra suyla ıslatırsınız, o süt kıvamına dönüşür. Bunda öyle bir olay da yok. Asla süt kıvamına dönüşmedi. Bu benim kendi tecrübem. Farklı biri kullanır, daha memnun kalır. Ona bir şey diyemem. Ee, cildinizde güneş kremi gibi kremlerle makyaj ve makyaj kalıntıları nazikçe temizler. Ben bunu tatilde de kullandım, buraya da döndüm. Yok, tahammül edemedim. Zaten temizlemiyor. Yani o süt kıvamına dönüşüp koyulaşma olayı falan hiçbir şey yok ve arındığını hissetmiyorsunuz. Keşke e, bir Türk markası, evet harika, çok güzel ürünler yapıyor, mükemmel diyebilseydim. Güneş koruyucusunu aldım, yanlış ürün geldi. Sonra bir daha aldım, memnun kalmadım. Bu öyle, e, bilemiyorum, bana öyle denk geldi herhalde ya da benim cildimin reaksiyonu buydu, bilemiyorum. Sonra geldim en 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 sevdiğim ürüne, Huxley'in Secret of Sahara makyaj temizleme yağı. on iki Haziran'da başlamış, başlamışım, altı Temmuz'a kadar şu kadar ürün kullandım arkadaşlar. Dün akşam tekrar bunu <laughs> kullanmaya başladım. Dün akşamı da sayarsak yedi Temmuz gibi. Ee, bir ay kadar kullandım ve gerçekten ama gerçekten gözeneklerim temizlendi. Gözle görülür bir şekilde bunu hissediyorsunuz. Tekrar söylüyorum, yağlı ciltler işte yağlanır, sivilce yapar. Asla düşünmeyin. Aksine daha güzel temizliyor. Bütçeniz el veriyorsa, uygunsa mutlaka ve mutlaka deneyin. Aldığım notlardan da bahsedeyim size. Şimdiye kadar denediğim en iyi ve en iyi gözenek temizleyen, yüzden en kolay arınan, göz yakmayan, yağlı his bırakmayan, cildi en güzel temizleyen yağ diye bunu not almışım. Gerçekten yüzünüzden öyle güzel akıtıyor ki her şey ve öyle güzel temizleniyor ki müthiş derecede konforlu ve çok beğendiğim bir ürün oldu. Ee, yorumlarda şunu okumuştum, kokusu çok güzel. Şöyle bir kokusu var, ee, bitkisel yağ kokuyor. Yani işte nasıl diyeyim, değişik bitkisel bir yağ kokusu var. Öyle parfüm kokusu falan almıyorsunuz. Gerçekten çok güzel temizleyip gerçekten çok güzel nemlendiriyor. Ben hayranlık derecesinde çok beğendim, o derece. Ve son olarak da bir bunun kadar beğendiğim ama fiyatı bunun yarısı kadar olan bir yağdan bahsedeceğim size. Güney Kore'yi, Güney Kore kozmetiğini ne kadar sevdiğimi siz çok iyi biliyorsunuz gördüğünüz ürünlerden. Kore kozmetiği gerçekten ama gerçekten bu işte çok iyi. Ee, Kore'de takip ettiğim YouTuber'lar, işte influencer'lar, blogger'lar var.
Gene Güney Koreli güzel bir kızın videosunda gözenek temizleme, gözeneklerimi nasıl temizliyorum videosunda buna denk geldim. SKİNFOOD markasının Black Sugar Perfect Cleansing Oil'ı. Ee, videoyu çeken kız gerçekten ama gerçekten gözenek temizlediğini söyledi. Bence gerçekten ve gerçekten gözenek temizliyor. Ben Trendyol'da kendi mağazasından aldım ve gözenek temizleme olayından, yüz yıkama performansından, güzel arınmasından çok ama çok memnun kaldım. Sonrasında herhangi bir kuruluk bir olay bırakmıyor. yedi Temmuz'da kullanmaya başlamışım. Bugün Ağustos'un on altısı ve burada şu kadar kullanmışım. iki yüz mililitrelik bir ürün, yani ortalama üç buçuk dört ay çok rahat kullanabilirsiniz. Keşke videonun en başında söyleseydim. Güney Kore'de de bu yüz yıkama yağlarını ortalama dört pompa almanız gerektiği söyleniyor. Neden dört pompa? Az ürün aldığınızda cildinizi tahriş edebilirsiniz. Yani yağ değiyor değmiyor, hani şu sürtünmeyle cildinize zarar verebilirsiniz. Ve dört pompa ürünün en iyi şekilde sizin yüzünüzü temizleyeceği söyleniyor. Fakat ben bunu, onu, şunu hepsini üçer pompa <laughs> kullandım. Yani bana yeterli, yüz ve boyun bölgeme yeterli oldu. Ben bunun temizliğinden, kokusundan şöyle hafif pişmemiş portakallı kek gibi bir kokusu var. Şekerli güzel bir kokusu var. Bu markayı ben bu ürünle tanıdım. Farklı ürünlerini aldım. Aynı serinin temizleyici köpüğü var. Onda da gözüm var. Onu da almayı düşünüyorum. Fakat temizleme yağı olarak beni çok mutlu etti. Huxley üç yüz liraydı. Bu yüz elli lira, iki yüz mililitre temizleme yağı. Bir tane alacağım. Hem gözenek de temizlesin, güzel temizlesin, nem versin, arındırsın diyorsanız mutlaka göz atın buna. Memnun kalacaksınız. Ben gerçekten fayda gördüm. Önümüzdeki ay yeni ürünler kullanmaya başlayacağım. <sighs> Benim her zaman dediğim gibi çok öncesinden bahsediyorum. Bir ön yargım vardı. İşte yağ kullanıyorum. Yağ bana daha zarar verir mi? Ya da e, gerek var mı bu kadar, bu kadar yapmaya, temizlemeye? Aman ne olacak? Bunları kullandıktan sonra fayda görmeye başladığınızda anlıyorsunuz ki evet, kullanan da bir şey biliyormuş ki kullanıyormuş. Ben çift aşamalı temizlikten gerçekten ama gerçekten memnun kaldım. Sivilcelerim çıkıyor mu? Tabii ki çıkıyor. Ama benim biraz beslenmeme göre, biraz e, maske, yüzümde makyaj varken uzun süre maskeyle kullanıyorsam o yüzden artıyor. Ama güzel temizleyip arındırdığınızda üzerine sürdüğünüz her üründen daha fazla verim alıyorsunuz. Böyle de bir gerçek var. Ee, benim deneyimlediğim ürünler bu şekildeydi. Muhtemelen birkaç ay daha yeni ürünleri kullanıp onları da birkaç ay sonrasında bir videoda kullanacağım.
Merak ettiğiniz, önerdiğiniz, e, farklı markalar varsa benim elimdekilerin haricinde onları da seve seve deneyimlerim. E, şimdilik bu, bu video bu kadar olsun. E, ben kullandım, memnun kaldım. Ben de böyleydi. Kendi deneyimlerimi sizinle paylaştım. Siz de kendi deneyimlerinizi, memnun kaldığınız ürünleri bana yazarsanız onları ben de deneyimleyip paylaşmayı sizlerle burada e, yorumlamayı çok isterim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.